17. sorumuz. Aşağıdaki yukarıdaki tepkimelerin ve olayların kaç tanesinde entropi değişimi delta S pozitiftir? Bir tepkimede entropi değişiminin pozitif olması düzensizliğin artması anlamı taşır. Birinci öncüle bakıyorum. Tepkimeye giren 3 mol gaz var, çıkan 1 mol gaz var. 3 molden 1 mol olduğu için burada entropi azalmıştır. Yani delta S negatiftir. Yani düzensizlik azalmıştır. İkinciye bakıyorum. Bir katıyı suda çözmüşüz, iyonlarına ayrılmış. Katı sıvıda çözüldüğü zaman daha düzensiz hale geçer. Entropi artar. Üçüncüde gazı suda çözmüşüz. Bu sefer daha düzenli hale getiririz. O yüzden delta S'imiz azalır. Eksi. Dördüncü öncüle bakıyorum. Sıvıyı gaza dönüştürmüşüz. Gazlar daha düzensiz olduğu için burada da entropi artar. Bir atmosferdeki helyum gazı ile iki atmosferdeki helyum gazına bakalım. Arkadaşlar basınç arttıkça gazlar sıkıştığı için daha düzenli hale gelirler. Yani burada da entropimiz azalır. Kaç değişimde delta S pozitiftir diyor. 2 ve 4 numaralı maddelerde olduğu için totalde 2 tanesinde delta S pozitif olmuş olacaktır. Doğru cevap bu.